Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda Bozo'yla Garibi gezdireceğiz. Yalnız şimdi nasıl yapmam lazım? İlk önce ben dışarı çıkayım. Garibi çözeyim, sonra atı elime alayım. Dimdirek yukarı doğru çıkayım. O esnada da Bozo da gelir zaten. Öyle yapalım bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda atı aldım. Garibi de bıraktım. Gel bakalım, gel gidiyor, gel. Gel gel gel. Arkadaşlar bunlar şöyle yabancı bir köpek görseler de kovalasalar birbirlerine daha iyi alışacaklar da ben elimden geldiğince sakin gidiyorum. Onlardan elimden geldiğince uzak duruyorum. Kavga etmesinler, iyice anlasınlar diye. At o tarafa gitme at. Hayvanları da atmayacağız. Düzgün dur. Şuradan şuradan şuradan. Şuradan. Heh. Arkadaşlar at bir koştu. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Yanlış yöne doğru koşuyoruz gibiydi. Ben elimden geldiğince dediğim gibi onlardan uzak duruyorum arkadaşlar. Şu anda iyi gidiyorlar. Tek isteğim karşılarına bir tane köpek çıksın. Hani kovalasınlar sadece. En azından birbirlerine destek olduklarını bilirler. İyi olur. Evet, şu anda yan yana geziyorlar arkadaşlar. Biraz daha durumlar iyi şimdilik. Vay be, şu anda iki tane kralla geziyoruz arkadaşlar. <laughs> Aferin lan size. Dürzüler. Ha? Bugün akşama kadar bunlarla takılacağım arkadaşlar. Erken gitmeyeceğim yani. Bayağı bir duracağız, gezeceğiz, tozacağız. Arkadaşlar şurada iki tane köpek var. Da ellemiyorlar. Rüzgar sen de öyle boğaz peşindesin. <laughs> Arkadaşlar biraz çöplüğün yanlarında takılacağım. Gözüme bir şey çarptı. Evet, bayraklarımız gözüme çarptı. Bunları almam lazım arkadaşlar. Bir tane de sanki şurada var. Rüzgar burada yayılsın. Biz çöplükte biraz takılalım arkadaşlar. Şunları bir sarayım. Senin çubuğun yok. Sen de şuna sarıl. Bozo yaklaşma oğlum. Yaklaşma. Tamam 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 kızım tamam. Tamam, hayır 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 Bozo. Bozo gel oğlum bu tarafa. Gel oğlum bu tarafa. Arkadaşlar yavruların sesini duydum geldim. Anne yavrular buraya doğurmuş. Ali tamam kızım tamam, bir şey yok. Ali Baba'ya diyeceğim arkadaşlar. Nasip olursa inşallah yarın olur. Ali Baba'nın inşallah işi yoktur yarın. Yarın gelip çöplüğe birkaç tane yuva yapalım diyorum arkadaşlar. Aferin benim kızıma. Aferin sana. Tamam tamam tamam, sakin sakin. Aferin sana. Babasının gülü, tamam. Tamam. Yarın bunlara güzel bir yuva yapalım arkadaşlar. Buradan taşıyalım veya olmazsa burayı bir tadilata alabiliriz arkadaşlar. Üstünü kapatabiliriz buranın. Zaten ağacın altında. Yeri de güzel. Hem yerinden de ayrılmamış olur. Bence buraya yapalım yavruların yuvasını hiç ellemeden. Krallar geziyor krallar. İnşallah Ali Baba'nın İşi yoktur yarın arkadaşlar. Ha tek başıma da yaparım ama arkadaşlar burada ileride taşlar var. Büyük taşlar var. Bu bordür dediğimiz taşlar var ya arkadaşlar, hani kaldırım taşları. Onlar ağır arkadaşlar şunlardan. En azından Ali Baba ile üst üste üst üste koyup bunlar daha sağlıklı ve uzun zaman yıkılmaz bir yuva olur arkadaşlar. Bundan bayağı bir belki bir sene mi 1,5 sene mi oldu? Buralara yuva yapmıştık. Onlar şöyle bir sene falan dayandı arkadaşlar. Bir sene dayandı. Ama bunlar ömür boyu durabilirler yani kimse bozmazsa ömür boyu durabilir. Çünkü adını siz getirin. Bordür taşları sağlam ve ağır. Bakın arkadaşlar şunlar hepsi yuva olacak malzeme arkadaşlar. Şöylece göstereyim. Şunlar da yuva olur. Adını siz getirin. Bunlar benim çiftliğim orada olacak ki tadından yenmez arkadaşlar. Bunlarla neler yapardık neler. Gel bakalım, gel seveyim seni. Gel. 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 Gel bakalım, gel seveyim, gel gel gel. Gel Bozo abim bir şey yapmaz, gel. Gel. Hadi. Gel ben de sana doğru gel. Gel kaçma kaçma. Kaçma gel. Gel. Al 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 al. Küçük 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 küçük. Gel gel la gel la gel la gel la. Gel. Hadi oturdum bak seni bekliyorum gel. Gel oğlum gel oğlum gel oğlum gel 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 gel. Anam anam yılışışına bak yılışın gel gel abilerim bir şey yapmaz. Abilerim bir şey yapmaz gel. Abilerim bir şey yapmaz gel oğlum gel. Sakin oğlum sakin. Sakin. Birbirinize şey yapmayın tamam. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Ben seni sevmeden gitmeyeceğim oğlum. Ama şu dürzüler bir durmuyor ki. Allah Allah. Bunlar ellemezler zaten arkadaşlar yavruları. Gel gel yanıma gel. Gel yanıma gel. Benim yanıma gelirsen bir şey yapamazlar. Gel. Gel. Gel bak. Ya bir durun lan. Anam itin kopağın oluyor. İtin kopağın oluyor. Şuna bak yavru bizi nereye getirdi arkadaşlar. Yavru bizi nereye getirdi? Bu ne lan? İnsanlar. Arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Allah Allah.
Yavru bizi nereye getirdi arkadaşlar? Vallahi yavru bizi nereye getirdi? Şuna bakar mısınız? Allah Allah. Hem oğlum. Sen beni buraya çektin. Bu alen açık ortada arkadaşlar. Sen beni bunu bulmam için beni buraya çektin. %100 bana öyle geliyor arkadaşlar. Çünkü bakın şu anda da onu seveceğim. Dur oğlum gel. Şunu bir iki dakika şuraya koyalım. Gel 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 gel. Aferin sana. Aferin sana. Işık. Aferin sana. Gel. Gel. Gel bakayım. Hadi ver bakayım. Hadi ver. Hadi ver lan. Ha, yerini de bulmuşsun. Oh, sıcacıkça değil mi? Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Aferin. Anam. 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 Aferin sana. Dur. Bir dakika. Şunu şuraya koymam lazım. Heh. En azından bir yağmuru engeller. Bir tane daha var. Şunu da şöylece koyalım. <laughs> Tamam. Aferin sana. Aferin sana. Sen ne kadar akıllısın. Ha? Sen ne kadar akıllısın. Değil mi? Uş. <laughs> Aferin benim oğlum lan. Arkadaşlar hayvan diyorum bakın bizi çeke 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 çeke. Nereye getirdi? Orada bayraklarımızı buldum. Burada da bu çıktı karşıma. Şöylece. Vallahi bildiğiniz rüzgar şu anda açıyor yani. Bakın. Allah Allah. Tombiş, ben gidiyorum, bir şey istiyor musun? He? Yarın size yiyecek de getireceğim nasip olursa. Ali Baba'yla gelip size yuva yapacağız, tamam mı? Anlaştık mı? Hadi görüşürüz. <laughs> Gel kralım. Gel bozo. Bak alıştı arkadaşlar, bakın bak. <laughs> Deminden kaçıyordu, şimdi geliyor. Oboş. Aferin sana, aferin, aferin. Ha? Oyna. Aha bir tane de minik geliyor oradan, minik. Bir tane de minik geliyor, minik. Aferin lan sana. Gel. Bir tane de minik geldi. Bak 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 bak. <laughs> Anam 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 anam. Sen nesin sen böyle? Sen nesin böyle? Ney ney? Ha? Küçük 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 küçük. Aferin sana. Aferin. Şunun sevincine bakın arkadaşlar. Gel gel gel. Gel. Aferin size. Aferin. Aferin. Tamam. Ha?
Arkadaşlar yanımda çanta getirmemiştim. Bayraklarımızı böyle İsa Nur kitabımızı böyle bir çanta şeklinde bir şey yapacağım. Çiftliğimize kadar. Bunları şöyle bağlayayım. Bu şekilde. Aynen. Şuradan bir delik açalım. Evet. Aynen. Şunu bir bağladım mı tadından yenmeyecek arkadaşlar. Evet. Şöyle de bir böyle imlek atalım. Hı. Tamam. Çantamız hazır arkadaşlar. Akşam oldu. Bence yavaş yavaş gidelim. Hem Bozo'yla Garibi çiftliğe vardığımızda sorunsuz, sıkıntısız yerlerine koymam lazım. Usul usul gidelim. Arkadaşlar çöplüğün oradan bir bindim. Vay zibidi var. Beni koştura koştura, ha o da yetişmiş. Aferin lan benim oğluma. Arkadaşlar adını siz getirin. Garip orada çöplükte bir şey yiyordu. Garibi çağırmadım. Çiftliğe varınca sıkıntı yaşamayalım diye. Garip zaten çıkıyor geliyor. Adını siz getirin. Anam rüzgar var ya arkadaşlar. Öyle bir koşturdu ki beni. Yani bacaklarımda derman kalmadı. Yani kendimi sıkıp da tutacak şekilde. Bir de şu oturduğum şey ön tarafa doğru kaymaya başlayınca temelli <laughs> mahvetti beni. Şimdi dizginleri çekiyorum. Çektikçe zaten o altımdaki kayıyor. Anam garip de geldi ya lan. Garip de geldi ya lan. Tüh. Tüh. Bunlar yorulmuştur. At öyle bir hızlı geldi ki. Ha, kuş nasıl uçuyor bak arkadaşlar. Gece. Kolay kolay dalaşacaklarını da sanmıyorum. Hemen orada içeriye koymam lazım bunları. En azından garibi bağlamam lazım. Bozo bulaşkan değil o konuda. Ay yavrum vay. Şöyle bir daha önüme geçelim oğlum. Manzaraya karşı. <laughs> Bak bakayım manzaraya bak. Manzaraya bak. <laughs> Sen bak oğlum. Arkadaşlar bu koşarken tarlanın sınırında ayağı bir takıldı ama Allah'tan düşmedi. Öyle bir riskle sıkıntısı da olabiliyor böyle. Bazı sınırlar yüksek olduğunda ayağa takılabiliyor. Ama çok şükür düşmedik yani. O değildi arkadaşlar. Ne ara akşam oldu ben anlayamadım. Yani çiftlikten çıkıp da bir çöplüğe doğru gittik. Ondan sonra hani ben saate mi bakmadım, ne yaptım bilmiyorum. Gel kızım gel. Gel. Saate bakmadım herhalde arkadaşlar. İşte bu bulduklarımı bir çantaya yapayım, bağlayayım edeyim diyene kadar anam bir de kafamı kaldırdım ki hava kararmış. <laughs> Yok, normalde bayağı bir gezintiye çıktıydım yani. Ama demek ki %100 saate bakmadım. Of. Evet, buraya geldik arkadaşlar. Her şey iyi, hoş. Şimdi garibi şuradaki zincire takmam lazım. Bozo uzaklaşınca, değil mi oğlum? Aferin benim oğlum. Hah, birbirinize. Geliyorum Rüzgar. Geliyorum kızım, gideceğiz şimdi. Az bekle. Şu garibi bağlayayım. Gel garip. Al bakayım oğlum, al. Gel. Gel oğlum. Al oğlum. Al bakayım oğlum. Al oğlum. Al. Al. Dur oğlum. Evet, çok şükür arkadaşlar garibi bağladım. Yalnız garibin zincirini, yani kazığını şu yaptığımız ahırın oraya bağlayacağım. Yağmur yağdığında en azından içeri girer yatar. Şimdi ben bozoyu götüreceğim arkadaşlar. Yarın tekrardan bozoyu getireceğim. Tekrardan gariple gezintimize devam edeceğiz arkadaşlar. İyice birbirlerine alışsınlar diye. Şu garibin zincirini bir değiştireyim şuraya. Evet arkadaşlar, garibin zincirini huymalığa, yani kulübeye yaklaştırdım. Yağmur yağdığında içeriye girer yatar. Çok şükür bugün de böyle atlattık yapan bir seveyim oğlum. Aferin benim aslan parçama. Tamam. Aferin benim oğluma lan. Bak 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 bak. <laughs> Babacın ne olur lan? Babacın ne olur lan? Şunları iyice sıkayım da aman diyeyim. Aferin lan. Babuş, siz akıllısınız oğlum, birbirinizden dalaşmayın, tamam mı? Aferin benim aslanım. Aferin, bak bak bak. <laughs> Babacık, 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 babacık. Aferin sana. Aferin sana. Bak bak bak. <laughs> <laughs> Ono. Ono. Aslan parçası bu. Aslan, aslan, aslan. Dur. Ha, Bozo da buradaymış. Bozo. Atı alayım hemen gidiyor, tamam mı oğlum? Bekle. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.